Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım keyfiniz yerindedir diyerek tekrardan klasik girişimizi yapalım. E, maalesef piyasa pozitif olursa veya para kazanırsak keyifler yerinde, para kaybedersek veya işte ne bileyim şu an son haftalarda yaşadığımız gibi bunaltıcı, sıkıcı, stres dolu bir market olduğu zaman ister istemez günlük hayatımıza da yansıyor maalesef. Önceki videolarda olduğu gibi bugün çok fazla böyle konuşup da başınızı şişirmek gibi bir niyetim yok. Hemen hızlıca Bitcoin ile başlayalım. Öncelikle her zamanki gibi Bitcoin ile başlayacağız. Bitcoin'e baktığımız zaman güzel bir yükselişin ardından geri çekilmede benim takip edeceğim destek bandı olarak doksan beş bin yedi yüzlerin fiyatı tutmasını, doksan dört bin üç yüz ellilerin ise kaybedilmemesi gereken önemli bir bölge olduğunu söylemiştim. Hani bunu salı günkü videoda, yani daha iki gün önceki videoda zaten bayağı detaylı anlatmaya çalıştığım için izlemeyen arkadaşlar hani bu bölge neden önemli kısmını salı günkü videoyu açıp sadece Bitcoin ve U S D T kısmına baksanız bile yeterli. Gelelim güncel görünümüne baktığımızda Bitcoin'in, e, takip edeceğim iki tane bölge var. Şimdi normalde bizim Bitcoin <laughs> yıllardır tanıdığımız, yıllardır grafiğine baktığımız, işlem aldığımız Bitcoin genel anlamda şöyle dipler bırakıyorsa ve yukarı yönlü gitmek istiyorsa bu longçuları silkelemeden genellikle döndüğünü ben açıkçası şahit olmadım. Geliyor bir şekilde fitili atıyor ve ardından yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Bu noktada benim gene takip ettiğim salı günkü videoda da söylediğim doksan beş bin yedi yüz doksan dört bin üç yüz elli altında yapmadığı her kapanış likidite olarak kalır ve yukarı yönlü hareketin devamını beklerim. Olur da fiyat likiditeye almadan, zaten hani Bitcoin özelinde söylüyorum, hani uzun bir süredir, bakalım ne zamandan beri, yirmi yedi Kasım'dan beri işte şuradaki range içerisinde hareketimizi sürdürüyoruz. doksan bin ile yüz sekiz bin üç yüz bölgesi arasında hareketimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Birinci benim takip ettiğim bölge tam olarak doksan iki bin doksan üç bin bandıydı. Yani doksan bir bin küsürler. Şu alandan ben fiyatın tepki almasını beklediğimi söylemiştim ve fiyat geldi. Buradan tepki aldı. Bu bizim için ilk güzel emareydi. Sonrasında fiyat geldi ve bizim takip etmemiz gereken ilk bölgeyi de kazandı. Bunun da pozitif olduğunu düşünüyorum. Baktığımız zaman iki tane pozitif emaremiz var. Üçüncü pozitif emare ise benim adıma fiyat gelir. Dediğim gibi likiditeyi alır ve ardından yükselişini gerçekleştirir. Bu önce desteğe gelmesi senaryosunda gerçekleşecek olan beklentim. Fiyat bulunmuş olduğu alan içerisinde bulunmuş olduğu bölgeden yukarı yönlü bir tepki alması durumundaysa yüz iki bin altı yüz seksen altı seviyelerine denk geliyor. yüz iki bin yedi yüz bölgesine denk geliyor. Fiyat gelir, şöyle bir likidite alır, ardından imbalansını doldurur ve tekrardan bu bölgenin altında yapacağı kapanışla beraber tekrardan benim gene bekleyeceğim bölge likiditenin bulunduğu, likiditeleri bıraktığı doksan beş bin altı yüz doksan dört bin desteği olacaktır. Yani şu an Bitcoin'de benim takip ettiğim, şu an marketle alakalı en azından takip ettiğim yapı bu. Artık önce hangisini verirse ona göre aksiyon almak istiyorum. Bitcoin öncelikli olarak beklediğim bölgeye gelirse, şuradaki likiditeyi alırsa dediğim gibi bu benim için bullish üçüncü emare olacaktır ve fiyatın doğal olarak yukarı gitmesini beklerim. Gelelim U S D T dominans grafiğine. U S D T dominans grafiği ise gene konuştuğumuz gibi salı günkü videoda detaylarını anlatmaya çalıştım. dört nokta elli dört nokta altmış direncini kazanmadı. Bu bölgenin kazanılması bizim için tatsız ve sıkıntılı olacaktır ki Bitcoin'de o az önce belirttiğim doksan dört bin üç yüz elli desteğini kaybetmiş olacaktır. Bu noktada eğer ki U S D T dominans grafiği bu bölgenin üzerine atarsa takip edeceğimiz iki tane direnç bandı olacaktır. Bunlardan ilki beş nokta yirmi dört, bir üst bölge ise beş nokta elli iki seviyesi olarak takip etmemiz gerekir. Şimdi burada benim için hani o yüzden Bitcoin'de ben yukarı yönlü hareketin devam edeceğini bekliyorum diyorum. Bu noktada da dört nokta elli altı seviyelerine kadar bir yükseliş daha görüp şuradaki imbalansı tam olarak doldurmasını bekleyebiliriz ki bu da Bitcoin'de bek konuştuğumuz likidite hareketine denk gelen bir yapı olacaktır. Bu bölgeden sonra takip etmemiz gereken bölge, diyelim ki direnci test etti. İşte Bitcoin likiditeyi aldı ve yukarı yönlü devam ediyor. Dikkat edeceğimiz veya işte ya bir bakalım market ne yapıyor diyeceğimiz destek bandı dört nokta yirmi bir. Bu bölgenin de altında ise yüzde dört seviyeleri artık bizim hani gerçek anlamda bir durup marketi izlememiz, hani tabii ki o anki market dinamiklerine göre de değişir bu. İşte çok böyle altcoin'ler artık önemli bölgeleri kazanmıştır. Tabii ki hani o zaman herhangi bir önemi olacağını zannetmem. Ufak tefek geri çekilmeler olur. Yani yeni pozisyonlarda, yeni paritelerde işlem fırsatı bakarız ama onun dışında hani bu bölgeden aldığımız pozisyonları buraya geldi diye böyle pat diye kapatmanın ben açıkçası çok doğru olacağını düşünmüyorum. Kar alarak takip etmek gerekir. Geliriz işte beklediğimiz şekilde market şu U S D T dominans dört elli altıya gelir. Altcoin'ler beklediğimiz bölgeye gelir. Bu alanda yapacağımız alımlarda ilk kademe karımızı buradan alırız. Sonra tekrardan bu bölgede bir kar alırız. Sonrasına gene bakarız. Hani market ne yapıyor, market ne yapabilir kısmında Tekrardan değerlendiririz. Benim U S D T dominans ve Bitcoin özelindeki beklentim de şu an bu şekilde. Bizim için önemli olan bir diğer parite ve bir diğer grafik ise maalesef Bitcoin dominans grafiği. Bitcoin dominans grafiği gelip de önceki videolarda ben açıkçası altmış nokta elli altmış nokta seksen üzerinde kapanış yapmasını beklemiyordum. Ama yani o yaşanan düşüşte çok ciddi ve hacimli bir şekilde bu bölgeyi kazandı. Tekrardan bu bölgenin altında yapacağı kapanışlar fiyatı daha alt bölgelere çekmesini bekleyebiliriz ki bu da altcoin'lerde hani böyle mini bir yükseliş senaryosu anlamına gelir. Bitcoin dominansta hani böyle şu anki güncel görünümde ilk destek bandımız hani eskiden konuştuğumuz direnç olan seviye şu anda kaybetmesini bekleyeceğimiz destek olacaktır. X R P ile alakalı X R P salı günkü videoda gene konuştuğumuz bölgeden şimdilik fiyat bu bölgeye tutunmuş durumda. Hani bunun pozitif olduğunu söyleyebilirim. Gelir de tekrardan şu son tep, yani bu artık bütün altcoin'lerde var. Ben gene majör pariteleri incelemeye çalışacağım bu videoda. Bir iki tane meme bakarız. Ether ağırlıklı etmeye çalışacağım. Ama sallıyorum, benim incelemediğim coin'i takip ediyorsunuzdur. Şu görünüm hangi pariteyi açarsanız açın hepsinde var. Doğal olarak bizim marketin artık dönüyoruz veya bir tık yükseleceğiz diyebilmemiz adına paritelerin gelip şu bölgeleri kazanmaları gerekiyor ki biz bu geri çekilmelerde pozisyon alabilelim. Ama şu anki güncel görünümde baktığınızda fiyat düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe, düşük dip. Belki bu bölge yeni bir düşük tepe olacak ve gelecek yeni bir dip yapmak isteyecek. O yüzden bizim için önemli olan şey fiyatın hani dibi tutturmak değil, fiyat döndüğünde dahil olabilmek. O yüzden fiyatlar bulunmuş oldukları alan içerisinde, tıpkı Ripple örneğinde olduğu gibi bulunmuş oldukları alan içerisinde bu düşük tepelerini kazanmaları senaryosunda geliriz, bir kademe şuradan alırız, bir kademe buradan alırız, şu bölgenin altına da stop atarız. Daha üst dirençleri artık konuşmaya başlayabiliriz. Ama şu an genel hatlarıyla bütün marketteki görünüm aynı. Hıbar'a baktığımız zaman gene hani E T F beklentisi olan paritelerden bir tanesi. Hıbar'da mesela gene aynı şekilde yükselmeye devam edecekse ilk olarak kazanması gereken bölge iki yüz elli altı seviyeleri olacaktır. Bu bölgeyi kazanamadığı durumda bir alt destek bandına gelmesini bekleyebiliriz. Yani şöyle kısa zaman dilimi içerisinde gelir. Gene aynı şekilde düşük dip, düşük tepe, düşük dip, daha düşük tepe, daha düşük dip. Şu an bulunmuş olduğu yer gelir. Şöyle bir düşük tepe yaptırır. Ardından o noktada yeni bir düşük tepe yaptığı için bizim için önemli olacak bölge bu sefer burası değil, yeni bir dip yaptırdığı için iki yüz kırk sekiz seviyeleri olacaktır. Bu bölge kazanıldığında artık biz ya tamam market herhalde dönüyor, emarelerini vermeye başladı altcoin'ler deriz, pozisyon alırız. Ama onun dışında genel hatlarıyla şu anda marketteki güncel durum bu şekilde. Sui'ye baktığımızda Sui'de de takip edeceğim benim destek bandı gene aynı seviye üç nokta yirmi bir üç nokta sıfır iki bölgesi şu anki güncel görünümde ilk desteği Sui ile alakalı baktığınızda az önce hani Bitcoin örneğinde verdiğim gibi bütün markette benzer yapı var. Fiyatlar geldi ya düşük dip düşük tepe yaparak gidiyor ya da almış oldukları tepkilerle yeni tepe yapamıyorlar. Şimdi Sui'de de şöyle bir hareket görebiliriz. Fiyat gelir şu bölgeye kadar tekrardan bir hareket gerçekleştirir ve ardından gelir likidite alıp devam edebilir. Şu anki e, Sui'nin grafiğindeki güncel görünümde bu şekilde. Gelelim Ethereum tarafına. Ethereum ile alakalı da gene aynı beklentim devam ediyor. Yani şu an fiyatın kazanması gereken bölge bana göre kaybetmiş olduğu üç bin yüz seviyesi önemli direnç. Fiyat bu bölgeyi kazanırsa biz artık tehlike geçti. Yukarı yönlü hareketimiz devam edebilir dememiz gerekir. Onun dışında evet, Ethereum genel anlamda şu anda hani böyle bir tık daha marketten, yani geçmiş zamanlara göre böyle güçlü duruyor gibi gözüküyor. Bu noktada da gene bir silkeleme yapabilir. Hani güçlü duruyor dediğimde hani <laughs> üç bin dolar desteğini kaybeden bir aset iki bin dolarlara düştü. Hani böyle çok da aman aman güçlü demek çok doğru olmaz. Güçlü diyorsak işte Bitcoin'den bahsedebiliriz. Maksimum düştüğü yüzde on, Ethereum yüzde kırk düştü. Hani o yüzden böyle Ether'e çok güvenip de ya Ether güçlü duruyor düşmüyor demek yanlış. Bir anlık bir satışta şuradaki hareketi görebiliriz. E, o yüzden Ethereum'la alakalı benim takip ettiğim iki tane bölge var. Bunlardan bir tanesi aynı alana denk gelen iki bin altı yüz seviyeleri. Fiyat gelir iki bin altı yüzleri test eder. Şuradan longa girenleri silkeler ve ardından yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir. Veya hiç bu bölgeleri hedeflemez. Gelir direnci kazanırsa ardından ben bu bölgelerden tekrardan Ethereum veya Ethereum betalarında pozisyon aramaya başlarım. Ama şu an marketi genel anlamda böyle hem Bitcoin'i hem de altcoin'leri böyle bir range içerisine aldılar ve bu range içindeki marjlar da yüksek olduğu için işte yüzde beş yüzde on karları bir anda görüp bir anda zarara düşebiliyor. Çünkü hani gerçekten hangi borsayı kullanıyorsunuz kullanın, girip baktığınızda pariteler hacimsiz, tahtalar boş. O yüzden de en ufak satış, en ufak alım fiyatları yüzde üç, yüzde beş hatta yüzde on hareket ettirebiliyor. E N S ile devam edelim Ethereum tarafında. E N S'de de gene benim şöyle genel hatlarıyla konuşalım. Salı günkü videoda gene bahsetmeye çalışmıştım. Tepki aldığı bölge bizim zaten konuştuğumuz ama benim değerlendirmediğim, değerlendirmeyi unuttuğum daha doğrusu alandı. Fiyat buradan güzel tepki aldı ve şu anda normalde böyle bir retestin ardından fiyatın e, yukarı yönlü hareketinin devam etmesini beklememiz gerekir. Güncel görünümüne baktığımızda gene aynı bölge. Bakın az önce söylediğim gibi sizin takip ettiğiniz coin'i ben belki bu videoda incelememiş olabilirim. Ama hangi pariteye bakarsanız bakın şu görünümü göreceksinizdir. Eğer ki yukarı yönlü devam edecekse fiyat gelir, desteğini test eder ve ardından direncine gelir. Bu direncin de kazanması durumunda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmelerini beklememiz gerekir ki bu bölgeler gene Ethereum'da üç bin üç bin yüz seviyesi, E N S'de de aynı bölge olarak, hani yapıdan bahsediyorum, bölge olarak otuz nokta on altı otuz bir nokta elli seviyelerine denk gelmektedir. İşte E N S'de bu bölgenin üzerine atması durumundaysa likiditelerin bulunduğu ve yatayda test etmesini bekleyeceğimiz direnç bandı olarak kırk seviyelerini takip etmemiz gerekir. E N S mesela kırka geldiğinde muhtemelen U S D T dominance'da dört seviyelerine gelecektir ve işte hani o yüzden dedim kar alarak gidip ana bölgeye geldiğinde bir izlememiz gerekir. Ne pozisyonu tamamen kapatalım ne de boğa naraları atıp veya işte boğa geldi işte market uçacak kaçacak beklentilerine girip yine duygusal davranmamamız gereken bölgeler. O bölgeleri kazanırsa zaten daha üst dirençleri konuşuruz ama hani markette şu zamana kadar gördük ki anlattığım videolarda o kazanılması gereken dirençler kazanılmadığı takdirde market geri çekilme yaşamaya mahkum ve bu bölgeler her zaman önemlidir. Yani bir ürünü en dipten almak yerine hani biz artık bir boğa bekliyorsak ve o boğanın geldiğine inanıyorsak, post taşımayı düşünüyorsak o dirençlerin kazanılması gerekiyor ki biz bunu konuşabilelim. O dirençler kazanılmadığı sürece maalesef tekrardan yaşanan yükseliş düşüşün düzeltmesi olarak kalır ve daha alt bölgelere gelir. O yüzden hiçbir zaman böyle duygusal davranma gibi bir şansımız yok. Her zaman yapıları, grafikleri takip etmemiz gerekir. Genel Layer iki projesi olarak Z K'dan şöyle hemen hızlıca bahsetmeye çalışayım. Z K zaten yeni çıkan bir projeydi. Güzel bir hani ivme yakalayıp yükseliş gerçekleştirmiş olsa da ardından hani gördüğünüz malum düşüş yaşandı. Zaten Ethereum belli bir performans sergilemediği için, beklenen yükselişi gerçekleştiremediği için Ethereum betaları dediğimiz, yani Ethereum'u ölçeklendiren Layer ikiler Ethereum'un düşmesi ve Ethereum'un ekstra güçsüz olmasından kaynaklandığından dolayı bunlarda da geri çekilmeler gördük. Z K'ya şöyle gene yakından bakacak olursak, her ne kadar şu kutuyla belirttiğim alan önemli bir direncimiz olsa da fiyatın gene Ethereum Z K özelinde takip edilmesi gereken iki tane bölgemiz var. Bunlardan bir tanesi gelirse yüz iki ve doksan altı sent civarı Z K'nın desteği olacaktır. Yükseliş senaryosunu konuşabilmemiz adına ise yüz otuz altı direncini kazanması gerekir. Gelelim L D O'ya. L D O ile alakalı iki tane bölge belirteceğim. Şimdi L D O bildiğiniz gibi Ethereum Staking platformudur. O yüzden de Ethereum'un yükseliş senaryosunda L D O'da daha güzel performans vermesi beklenir. Bu noktada L D O ile alakalı iki tane bölge belirtmek isterim. Bunlardan bir tanesi bir nokta otuz dokuz seviyesinin likiditesi. Fiyat son son düşüşte bu bölgenin likiditesini almadı ve gelirse hani bu bölgeye alarm atın, alarmınız çalar ve bu bölgenin likiditesi alınırsa şu şekilde mutlaka ben değerlendireceğim. Hani market o an kaosta olabilir, F U D'lar gelebilir ama bu bölgenin likiditesini mutlaka değerlendirmek istiyorum. Tabii ki burada stopsuz işlem almam yüzde yüz garanti bir işlem olması açısından fiyat gelir, likidite alır. Ben şu bölgeden pozisyonumu alıp stopumu da likidite aldıran fitilin altına atıp bu pozisyonu bu şekilde almak isterim. Tabii ki isterim diyorum, gelecek anlamı taşımıyor. Bu noktada da takip edeceğim. Hani kazanırsa eğer aksiyon alacağım direnç bölgesi ise bir nokta doksan iki bir nokta doksan üç bölgesi olacaktır. Fiyat gelir bu bölgenin üzerine atarsa L D O ilk minör direncini kazandı. Üst dirençlere gelebilir şeklinde yorumlama yapıp pozisyon almak gene isterim. Bu videoda bayağıdır incelemediğimiz mimlere de şöyle bir bakalım. Mimler ne alemde, hani neler yapabilir, bunları değerlendirmeye çalışalım. Baktığımız zaman Popcat çok düştü. Hani bunu şu şekilde gene hani meme oldukları için şu vurgulamayı yapmak istiyorum. Değerlendirmeyi düşünecekseniz bile mutlaka ufak riskli ve stoplu girin. Çünkü hem marjları çok yüksek hem de stop ederse canınız yanmasın. Zaten çok düştükleri için normalde on bin dolar pozisyon alırken bunda iki bin beş yüz dolarlık bir pozisyon almanız, olası bir yükseliş senaryosunda içeride olmanız sizi zaten tatmin edecektir volatil olduklarından dolayı. Şimdi Popcat'le e, alakalı şu yapıdan dolayı bu videoda yer vermek istedim. Baktığımız zaman bizim son dibimizi getiren bölge sıfır nokta iki bin dört yüz altmış bölgesiydi. Bu bölgenin üzerinde kapanış yapmasının pozitif olduğunu düşünebiliriz. Olası bir geri çekilme senaryosunda sıfır nokta on dokuz sıfır nokta on yedi bölgesi fiyatın tepki almasını bekleyeceğimiz desteği olacaktır. Eğer ki bu bölgeye gelirse, dediğim gibi alanlar geniş, hani bölgeler geniş ve marjlar yüksek olduğu için ufak girmek bu yüzden önemli. Baktığınız zaman yüzde on stoplu bir işlem olacaktır bu. Fakat buradan aldığımız işlemin de şöyle bir pozisyon aldık diyelim. Buradan aldığımız işlemin de minimum zaten hedefi şu grafik üzerinde de belirttiğim otuz bir direnci olacaktır. Baktığınız zaman yüzde dokuz buçuk stoplu, yani yüzde dokuz buçuk on stoplu yüzde altmış beş T P'li bir işlem. O yüzden mutlaka bunları ufak riskli ve stoplu bir şekilde değerlendirmek gerekir. Ben bu bölgeleri, hani bu yapıları gördükten sonra bu bölgeleri çünkü değerlendirmezsem kahrımdan ölürüm. Değerlendirmeyi düşündüğüm için bunlardan bahsediyorum. Tabii ki stop olur olmaz. Yani inşallah stop olmaz. Hep beraber kazanırız. O ayrı bir konu. Ama düştüğü senaryoda hesaba katarak bu işlemde yüzde dokuz buçuk, yüzde dokuz nokta altı sallıyorum ya yüz dolar stop olsa bana koymaz diyeceğiniz rakamla girin. Veya elli dolar geçsin problem değil diyeceğiniz rakamla girin. Çünkü aksi halde canınız yanar, çünkü hani şu an herhangi bir hype'ları yok. Tamamen bu teknik görünümde bir dönüş emaresi olabileceğinden dolayı bu işlemi paylaşmak istedim. Gene meme tarafında şöyle Doge'la devam edelim. Doge, Doge artık hangisini tercih ediyorsanız. Doge baktığınız zaman fiyat gene konuştuğumuz bölge arasında hareketini sürdürmeye devam ediyor. Gelirse gene aynı bölge fiyata tepki almasını, aldırmasını bekleyeceğimiz ilk alan olacaktır. Yükselişin devamı adına hani fiyat ya gelir buradan yukarı yönlü bir tepki alır ya da bulunduğu alandan bir yükseliş gerçekleştirirse şu alanın üzerinde yapacağı kapanışla beraber tekrardan direnç bandı olan sıfır otuz seviyelerini test etmesini bekleyebiliriz. Bu bölgenin kazanımıyla beraber Tekrardan yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. Yani umarım anlayabileceğiniz şekilde anlatabiliyorumdur. Çünkü bütün yapılar, bütün grafiklerde aynı görünüm var. Genel hatlarıyla toparlayacak olursak baktığımızda bizim için önemli olan ilk bölge, ilk ana desteği, yani ilk desteğimiz, fiyatların tutmasını bekleyeceğimiz ilk destekler tam olarak şu grafik üzerinde gösterdiğim seviye. Kazanılmaları gereken dirençlerse şuradaki desteği kaybettiren alıcıların, satıcıların yoğunlukla bulunduğu ve desteği kaybettiren bölgeler tekrardan kazanılırsa artık biz yukarı yönlü hareketlerin devamını beklememiz gerekir. Order, order ile alakalı iki tane bölgeden bahsetmiştim. Birinci kademe yaptığım alımda fiyat güzel bir yükseliş gerçekleştirmiş. Yani umarım buradaki yükselişi değerlendirebilmişsinizdir. Ben pozisyondan kar almamıştım. Hani, e, şu yükselişi açıkçası bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. O yüzden ikinci kademe alım emrim ise şu an bulunmuş olduğu alan olan on yedi bölgesindeydi. Şu an iki kademe alımım da gerçekleşmiş durumda order'da. Order ile alakalı baktığımızda ise şöyle daha kısa zaman diliminde bakacak olursak gene hemen hemen aynı bölgeye denk geliyor. Order almayı düşünen arkadaşlarımız varsa işaretlediğim on beş nokta elli on dört nokta seksen seviyesi order'ın desteği olacaktır. Yükselişin devamı adına gene işte aynı, bütün markette aynı yapı mevcut. Gene yükselişin devamı adına bu direnç seviyelerinin kazanılması gerekiyor ki üst bölgeleri konuşabilelim. Tabii ki buradaki marj oranı yüzde on altı güzel bir oran. Onunla alakalı hiçbir şeyim yok. Tabii ki de hani, e, bu yüzde on beş, yüzde on altılık marjları bırakacak değiliz. O noktada da benim belirttiğim, diğer grafikler özelinde de belirttiğim gibi şu düşüşleri getiren bölgeler kazanıldığında, yani şuradaki düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe, yeni düşük dip yaptıran kısımların son dibi getiren bölgeleri kazanıldığında artık şu dirence kadar scalp pozisyonlar gene bakılabilir. Videomuzun da sponsor olan Bitget, Bitget'in borsa token'ı B G B'den de, e, hatırlayanlarınız olacaktır ki ben tam olarak şu bölge gelirse almayı düşünüyorum demiştim ve sizlere de bunları videoda paylaşmıştım. B G B'deki emrim gelmiş. Yani Bitget borsasında ben bakiyemi ayrı tuttuğum için burada genellikle B G B ve order alıp satıyorum. Onun dışında tabii ki ekstra böyle bir, e, meme hype falan, meme'lerle alakalı bir şey olduğu zaman veya işte Bitget'te listeli olan meme coin'i sallıyorum. O sarı borsa listelediğinde fiyata pozitif etki edebiliyor. O yüzden Bitget'ten onu da hızlıca trade edebiliyorum. O yüzden hani Bitget'te mutlaka bir bakiye bulunduruyorum. Bu bakiye de boşta duracağına B G B alıyorum. Bu aldığım B G B'leri de bazen işte launch pool'lara katılıyorum ve bu katıldığım launch pool'larda değerlendirme, ekstra coin kazanma gibi fırsatlara dönüştürmeye çalışıyorum. Tabii ki hani çok böyle yüksek bir bakiyem olmadığı için doğal olarak çapıma göre B G B alıyorum. Hani siz de düşünebilirsiniz. O yüzden benle beraber alım yapan arkadaşlarımız varsa da B G B'de yüzde otuz sekizlik bir karlılık şu anda mevcut. B G B tekrardan gelip de yedi nokta seksen üçün üzerine atarsa A T H'ın tekrardan tazeleyip daha üst bölgeleri hedeflemesini bekleriz. Ama şu anda almış olduğum B G B'leri ben tutmaya devam ediyorum. Hatta bir düşüş, bir kaos, bir şey daha yaşanırsa B G B'ye dört nokta yirmilerden tekrardan bir ekleme yapmayı planlıyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Pepe'ye bakalım. Pepe'ye de baktığımız zaman fiyat şu anda tepki almış olduğu bölge. Hani bunu ben hem Twitter'da paylaşmıştım hem de videoda sizlerle paylaştım. Yani şuradaki yükseliş hareketini başlatan bölgeler kaybedilmedi. Yani şu dipler kaybedilmediği sürece bir problem yok. Bu bölgelerin altında yapacağı günlük kapanışlar bizi daha alt seviyelere götürecektir. O yüzden korkmanın veya paniklemenin bir anlamı şu an için bulunmuyor demiştim. Pepe de tam olarak bu bölgeden yukarı yönlü tepkisini aldı. Pepe'de de biz eğer ki bir yükseliş senaryosundan bahsedeceksek baktığınız zaman gene tüm markette olan yapının birebir aynısı Pepe'de de mevcut. Pepe yükselişin devamı adına kazanması gereken bölge, şurayı kaldırayım kafa karıştırmasın, sıfır nokta yüz yirmi üç bölgesini kazanırsa Pepe'de yukarı yönlü hareketini devam ettirir. Bu bölgeyi kazanamaz, bir geri çekilme verirse de gene Ethereum'da veya diğer altcoin'lerde olduğu gibi şu alanların likiditesini alır, ardından direnci test eder. Bu noktada da biz zaten markete bir bakarız. Market devam mı edecek? Hani bunu anlamamızın da tek yolu gene U S D T'den konfirmasyon olacağız. Bitcoin dominans'tan konfirmasyon olacağız. Ve o anki marketteki duruma, işte long short oranları, işte ne bileyim funding oranları, hani bunların hepsini bir karmanlayıp artık pozisyonlardan da kar alıp ya diyeceğiz ki market pozitif, işte inançsızlık devam ediyor. Ben buradan kar alayım, şu alana da sallıyorum, tamamen örnek veriyorum. Gerçekleşir gerçekleşmez tabi bilemem. Geldi bizi buradan aldı pozisyon, biz longa girdik. Fiyat yükseldi, geldi şu alanı da kazandı. Bu bizim için ikinci pozitif emare olur. Gelir kazandı, yükseldi, tak buraya geldi. Şimdi bu fiyat buraya geldiğinde biz en kötü stopumuzu işte şuradaki fitillerin altına taşırız. Pozisyondan da kar aldığımız için deriz ki ya en kötü pozisyon stop taşıdığımız için karımız biraz erisin, stop olsun. Ama e, olur da yükseliş devam eder. Buralarda bir filama çizer, bir şey olur. Filamanın kırılımıyla beraber bu bölgeler kazanılırsa en azından pozisyon almak için bölge beklememize gerek kalmadan içeride bir miktarda olsa pozisyonumuz olmuş olur. Bu noktada gene benim uygulayacağım stratejilerden bir tanesi bu olacaktır. Eğer beklediğim bölgelere gelirse alacağım pozisyonları yüzde yüz stoplu bir şekilde alacağım. Sizlere anlattığım bu yapıları takip edeceğim. E, o son dipleri getiren bölgeler kazanılırsa o alanın üzerine ilk stopumu taşıyacağım ve pozisyonu tutmaya devam edeceğim. Bu belirttiğim ilk kazanmaları gereken dirençlere geldiğinde pozisyondan kar alacağım. Stopumu bir tık daha yukarı taşıyacağım ve izlemeye geçeceğim. Ki muhtemelen bu yani hemen o Olur olmaz ona bir şey diyemiyorum. E, ama salı günkü videoda bu gerçekleşmemiş olursa güncel görünümü gene tekrardan hep beraber değerlendirmiş oluruz. Benim bugünkü videoda bahsedeceklerim bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese güzel, keyifli hafta sonları.